Videomuza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Demek siz yakut denemesi istersiniz. Ben de dedim bu kadar isteğe karşılık Emre Yakut'u dener dedim. yüz altmış wonluk, evet yanlış duymadım, yüz altmış wonluk yakut denemesi. Sadece bu bölüm yakut deneyeceğiz. Başka hiçbir simya yok arkadaşlar. Sadece dört beş dakika içinde bitiriyorum olayı. Yani o kadar uzun da tutmuyorum. Hızlı hızlı denemeler mevcut olacak karşınızda. Video geçmeden bir like atarsan, evet bir like at. Ve kanalımıza da abone olursan çok sevinirim. Artık video hızlıca geçelim sizi bekletmeden. Keyifli seyirler diliyorum. Video geçtik bile. Evet arkadaşlar, şöyle yakutları topladık. Buranın tamı tamına toplam değeri yüz elli ile yüz altmış won arası bir nakit değer taşıyor. Basmaya başlıyoruz. İnşallah sonumuz hayır olur diyelim ve ilkini basmakla başladık. Geçti, güzel. Bir tane aldık. Şöyle yanında birader var, o atıyor. İkinci geldi. Hadi bakayım. Bir tane yaktı, olur. Olur. Bir tane yakmış olabilir. Sıkıntı yok. Ve bir tane daha at. Güzel gittik. İnşallah böyle devam eder. Şöyle bir ikinciyi yaktık. Üç tane geçirdik. Tahminimce öyle oldu. Üç yaktık. Üç geçti şu an. Biraz yavaşla Barış. Şöyle denemelerdeyiz. Bir tane daha attı. Geçti. Güzel. Hadi bakalım. Tamamdır. Devam bakalım. Şöyle üst üste gelirse güzel olur. Bir tane daha yandı. Canı sağ olsun. Yanan iki yananı vurdu. Bir tane tam çıktı. Şöyle atıyor. Yeniden çıktı abicim.
Yandı, biraz ara ver, biraz ara ver. Az bekle, az bekle. Dur.
Hepsini bana attırıyorsun abi.
Heyecandan vallahi kalbim gidiyor.
Şöyle kaldığımız yerden devam. Bir tane daha vurdu. Yandı. Canı sağ olsun diyelim. Bakalım. Bir tane daha geldi. Şöyle bir daha, hatta ikisi de gelirse çok süper bir deneme olsun.
Peki. Ardından geldi artık ya.
Olsun. Canımız sağ olsun. Şimdi bir küçük hesap yapıp geliyoruz.
Five minutes later.
Şimdi simyaların efsununa bakacağız önce. beşte beşleri çünkü para ediyor. İlk önce altısı zaten bizimdi biliyorsunuz. altıdan sonra bakmaya başlayacağız. Ondan sonrakiler bizim attığımız efsunlar. İlki duvar gelmiş. İkincisi duvar. Duvar. Bir değişmelik efsun var. Bakalım şöyle devam devam. Hepsi duvar arkadaşlar. <laughs> Bir tane bile yok yani. Karşında efsun şansı yok işte. Ne yapacağım? Tamamdır, burayı bir düşünelim, geliyoruz. Şimdi on beş adet efsomuz var. Gördüğünüz gibi buranın ederi yüz altmış won civarı. Biz de yüz altmış won para yatırdık kardeşim. Şimdi bunu da sınıfta misliye atmaya karar verdik ve atacağız inşallah. Yine Barış ben atayım dedi. Daha yeni iyi geçirdi çünkü. Devam etsin. Başlasın bakalım. Önce bir sınıf saflık seviyedi. Biraz kafasını karıştır. Tamam, şöyle ilk ile yaktık olabilir. İlk on won girişimiz. İkinci on won giriyor mu? Girmedi. Tamam, bir tane geldi. Devam etsin bakalım şöyle. İkinciyi salladı. Yandı. Bir geçti, bir yandı. Bir S T R orta sav geldi. Bu ayrıldı, satılacak. Bir tane daha geldi. Güzel güzel. Hadi oğlum bir tane daha geçir. Yapma be. Devam et bakalım. Şöyle hadi.
Şöyle devam edelim. Bizim Barış iki tane mi geçirdi? Aynen iki tane geçirmiş. Buradan iki geçme şansı daha var. Üç geçme pardon. Onları ben bir deneyeyim kendi şansıma. Şöyle yan yana olanları vurdum. Geçti güzel, tamam. Geçmedi sandım. Bayağı bir duraksadı. Hadi oğlum, böyle misliye denemesi de Yakut'u biraz heyecanlı oluyormuş. Dediğiniz kadar var. on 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 gidiyor yani. Bir tane de attım. on on girdi bile. Hadi bismillah oğlum. Sen de geç. Hiç yoktan dört tane olmuş olur. Attım. Tamam. Güzel. dört tane oldu. Şu an bu on dört on beş won eder. Bu duvar. Buna bakma. Burası yirmi beş won. Burada yirmişer won'dan gidiyor. Buranın toplam değeri yüz beş won falan ediyor.
Vallahi.
Ortalama sanırım. Biz bir hesaplayıp gelelim. Şimdi Efsunlara bakma zamanı geldi. dört tane yakut bakacağız. Buradan neler bizi kurtarıyor? Şu an kırk elli won zararımız var aşağı yukarı. S T R orta, S T R ort. Bir de S T R çift ort kurtarı. İlk barışıkına bakıyorum. Soldakini ilk ikisini o geçirdi. Yapma be. Bu ucundan kaçmış. Ee, şimdi kendiminkine bakacağım. Sağda en sol. Yani ki duvar kardeşim. Full duvar gelmiş. Barışıkına bakıyorum. Hadi oğlum. Yapma abi be. Barış hep hep ucundan kaçırmış bak.
Direkt, direkten dönmüş benim de.
Hep direkten dönmüş.
Zaten.
Öteki de büyük ihtimal duvar. Benim hiç şansım yok sanırım bugün. Baktık. Bu da duvar. Hepsi duvar. Sağ olsun. Hiç efsun gelmemiş. Bir tanesi bile gelse çok güzel şeyler olabilirdi. Şimdi ikisini de parlağa deniyoruz mitsilerin. Bizim yeğen deneyecek. Başlasın. Hadi başla bakalım. Bize haber et attıkça sen. Ne yaptın?
Atacağım. Attım.
İlkini attım öyle mi?
He.
Tamam. Öbür ikisini at.
Kaç tane kaldı orada?
İki.
İki nasıl kalacak?
Kırmızı iki.
Tamam, iki kırmızıyı da at.
Tamam atıyorum.
Öteki parladı mı?
Altı.
Bu?
Dur atacağım.
Attın mı?
Tamam çekil oradan. Kaç. Hayır. Çık oradan.
İkisi de yanmış Emre.
Vallahi çık lan oradan. Kaç. Çık. Çık.
Üste attırdık ve ikisini de güzel şekilde yakmış. Biliyoruz ama yani çok feci şekilde girdi. Hep bu üste at, parla at diyenlerden oldu bu. Şimdi de Efsun bakalım. Yani Efsun gelmese hiç kurtarırımız yok. Duvar.
İmkan yok.
<laughs> İkisi de duvar.
At, at onu da.
Bunu da üstte hemen atacağız büyük ihtimal. Şöyle tekrardan parlağa deniyoruz ama hiç ümidimiz yok.
Vuruyorum.
Vur. Yandı. Duvar.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden.
Evet arkadaşlar, şimdi bir tane zırh deneyeceğiz. Güzel bir zırh. Gördüğünüz gibi bir buçuk K P on I P absorbesi var. Bir artı sekiz denemesi metalle yapacağım. İlk önce ticareti olmayan metalle üsttekiyle. Artı olarak bir tane de büyülü metalin ticareti olan büyülü metal var. Yani ikisiyle de deneyeceğim kardeşim. Biri geçirecektir inşallah. Şöyle iki tane basmalık artı basmalık itemimiz var tam tamına. Hadi bakayım şöyle ilkini attım. Sonuçlandı. Başarısız sonuçlandı. Olabilir. İkinci geçecek ama kesin eminim. Hadi bakayım.
Bugün güldür bakalım yüzümüzü. Şunu da atıyorum artık. Bismillah dedim. İnşallah geçer. Böyle bastım. Yapacak bir şey yok, geçmedi.
A few moments later.
Evet arkadaşlar, videomuzu bitirmeden şu etkinlik sunucularına değinmek istiyorum. Yeni kalıcı etkinlik sunucuları Şems ve Dolunay isminden oluşuyorlar. Yani biri Şems, biri Dolunay. Şems gündüz etkinlik serveri, yani sabah saat ondan akşam altıya kadar. Dolunay ise gece ondan sabah altıya kadar bir etkinlik serüveni var. Yani istediğinde katılabilirsin. Ayrıca e, kan ritüeli var sürekli olarak ve sürekli olarak bir de dünya patron etkinliği var. Battle Royale modu bilmiyorum seviyor musunuz? Bu da varmış ek olarak. beş tapınak savaşı var. Yani beş tapınağın savaşı. Yani sürekli enerji bufu, eşya bufu filan fistan alabiliyorsunuz. Biraz sıkıntılı işler. Ben de pek bilmiyorum onları. Görevlerde ilk üç sıralamaya giren arkadaşlar. Evet, şöyle güzel bir ödül sıralaması bekliyor. Birinci hafta için yani birinci olursan güzel bir etkinlik eşyası. İkinci olursan, üçüncü olursan iki haftada sürüyor. Üçüncü haftada da sürüyor. Artı olarak dördüncü haftada da sürüyor. Yani dört hafta boyunca sıralamaya girdiğiniz an çok çok değerli itemler kazanabilirsiniz. Gördüğünüz gibi bursları veriyor. otuz gün, on beş gün, birinciye altmış gün veriyor. Çok süper bir program olmuş yani. Artı olarak bir de çırak sandığı aktif olacak. Level silahı kapalı olacaktır diye bir bildiri yayınlamışlar. En son dün saat on ikide. Bugün ayın yedisi, videoyu da yedisinde yükleyeceğim. Yani olay bu. Ben büyük ihtimal Dolunay'a başlayacak gibi duruyorum. Birazdan da sizlere nasıl başlayacağımı, ne kadar eple falan başlayacağımı söylerim. Envanterde gördüğünüz gibi şöyle dokuz K ep kuponu var bir K'lıklardan. Artı olarak yirmi iki adet de elli ep kuponu var. Yani bura on bin elli ep, yani on K elli ep olması lazım. Daha da var yan çarlarda. Biriktirdim. Daha para var. Onlar da bozdurup atmayı düşünüyorum. Şöyle on beş on altı K hepimiz olur. Biraderle beraber başlayacağız. Artık ne düşerse payımıza. Eğer beni buraya kadar izlediysen bir beğeni tuşuna basarsan kral. Aynen bir beğeni tuşuna bas. Şöyle bir K beğenileri bir görelim. Sizler için gerçekten çok büyük bir yükün altına yattım ve battık, yapacak da bir şey yok. Kader kısmet böyleymiş diyelim. Bir de kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. İnşallah yeni seviyede de başlayacağım dediğim gibi. O zaman daha seri videolar gelir inşallah. Artık diğer videolarda görüşmek üzere. Kendine çok iyi davran.